Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hamaktayız.
Bugün sizlerleyiz. Ve hamakta sallanacağız.
Lan yukarı çık.
Evet, yukarı çıkayım arkadaşlar.
Ben yukarı çıktım.
Ben yukarı çıkalım.
Şimdi arkadaşlar düşmeyiz inşallah.
İnşallah takla atmayız.
Arkadaşlar bu arada
Eskiden bir kere takla atmıştım. Çok kötü düşmüştüm.
aynen ben de görmüştüm. Çenesi yere değmişti arkadaşlar.
O zaman ağlamamıştım değil mi?
Ağlamıştım. Arkadaşlar Mert Ali ile de takla atmıştım Efe. Böyle takla atmıştım.
Tam işte içe taktım.
Arkadaşlar kanalımdaki Siren Kafa İksirini içtik videosuna like atmayı unutmayın. İzlemeyi sonuna kadar izlemeyi de unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar ama siren sesi çıktı lan içimizden.
Onu boş ver de biz şeyi yapalım.
Aynen. Bakalım hızlanıyoruz yavaş.
Aa, anam, anam.
Ananı avradını. Korkuyorum ama arkadaş.
Anam avradını deme lan.
Lan.
Lan çok hızlı arkadaşlar. Lan.
Arkadaşlar ben çok zor durumdayım.
Seviye bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar affedersiniz de popom masaya çarpmasın diye şu an
Oh. Arkadaşlar bak. Ah.
hamak düştü. Arkadaşlar hamak çıktı.
Vücut arkadaşlar bak. Ah. Ah. Oh, ama arkadaşlar.
Arkadaşlar bacağım.
Ah, görüşürüz.
Arkadaşlar bacağıma bakın. Bacağıma bakın.
Arkadaşlar sesim çok acıyor.
Ben size diyecektim ki siz sallamayın düşersiniz.
Arkadaşlar sesim çok acıyor.
Parmağım acıdı.
Aa, başım da ağrıyor. Görüşürüz.